Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hayırlı sahurlar diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bu sene de kalonşo üretimi yaptım. Bunlar böyle 4-5 saksıdaydı ama çok dalları vardı. Ben de dedim bahara böyle eğer isteyen olan müşterilerimiz varsa ben de bunlardan üreteyim dedim. Böyle renkleri karışık. Renklerde beyaz var, kırmızı, pembe var. Başka renk olduğunu da unuttum ama hepsi katmerli. Şu anda birazdan göreceksiniz katmerli olduğunu. Birer birer alalım bakalım. Hepsinde de ayrı ayrı model diktim. Mesela bu açan bu çiçekle bunun çiçeği farklı açacak. Yani iki renkli kalonşomuz olacak. Yani öyle bir farkındalık yaptım. Bakın zaten şeylerde benzemiyor bunlar birbirlerine yaprakları. Bayağı üretim yaptık. Ha, o da geldi. Bakın turuncu. Bakın şöyle. Daha bu suda açtı. Suda açtığı için bu kadar oldu. Normal büyüdüğünde biraz daha farklı olacak inşallah. Şöyle şu da bakayım. Bakın bununla bu ayrı. Bu da şuradan filizlenmiş. Bir tane bu açan var. Başka yok. Mesela bunlar da aynen öyle. Çok canlılar, çok güzeller. İnşallah tutacak. Ya şu dalı kötü olmuş sanki de. Neyse kalsın bari. Dalını vermiyor. Bunda yok. Bunlar daha yeni diktim. Yani ve 3-4 gün önce oluyor. Köklülerdi. Suda bir ay köklendiler. En az bir ay köklendiler. Köklü diktim bunları ben. Bunda da yine iki tane ama iki renkli.
İnşallah iki rengini açacak. Bunlar acaba güneşe mi koysam? Güneşe mi koysam, gölgede mi olsa bilemedim. Bayramdan sonra biraz biraz güneşe gösteririz. Yani çiçek açsınlar diye. Köklü zaten. Bakalım şuradan geliyor mu? Bakalım şuradan sanki tohum mu geliyor ne? Yok, daha önce yaprak geliyor. Birden hemen alışamazlar tabii ki. Yaprak içeri şey yapmış. Tamam, güzel oldu şimdi. Bunda biraz çoklu gibi sanki. <laughs> Çok dikmişim. Bunlar alan arkadaşlar sonra güzel bir saksıya değiştirebilirler. Şuna bakın. Her tarafından yavru vermiş. Evet, böyle. Bir raf çiçeğimiz var, kalınşamız var. Rafın birisi kalınşalara ait. Ne kadar çok dikmişim değil mi? Bu da küçük ama 3 tane. Bakın bu da yavru çiçek açmaya çalışıyor. Gördünüz mü?
Bunları güneşe koyacağım da biraz daha kökleri biraz daha alışsın yerine. Bakın arkadaşlar, çok güzel. Bunları çok doldurmadım. Bu büyüdükçe bunlara da toprak konuluyor. Birden ağzına kadar doldurmuyoruz. Evet arkadaşlar, sonunu aldık. Böyle bakalım kaç tane biz sayalım isterseniz. Yani bayağı çok oldu. Şuradan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 burada var. İki tane de başka yerde var. 23, 24, 25. 25 tane kalonşo saksımız var arkadaşlar. Bunların her birinde farklı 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 renkler var. Eğer ilgilenen arkadaşlar varsa irtibata geçebilirler Instagram'dan. Instagram'dan Münevver'in Menekşeleri. Şöyle yakından da göstereyim. Beyaz, kırmızı, pembe, turuncu. Şöyle hepsini yaptık. Topluca şöyle de çekelim.
Üretim çok güzel bir şey arkadaşlar. Üretimi yapmaya devam inşallah. Şu öbürlerini de göster. Bu hemen büyümüş. Bayağı büyümüş. Güzel. Küçük küçük yapraklar gelmiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Canlı yapraklar gelmiş. Bu da iki kök. Ayrı renkte. Bir gün de arkadaşlar başka bir çiçeğimizi tanıtacağız. Mum çiçeğini. Mum çiçeğimiz de bayağı var. 10 tane. Onu da bir başka zaman inşallah. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Allah razı olsun. Kanalıma abone olmadıysanız bildirim zilini açarsanız videolarımızdan haberdar olursunuz. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan beni izliyorsanız YouTube'da Menekşe Hanem Haneme abone olabilirsiniz. Beni nereden izliyorsanız herkese bol bol selamlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin inşallah. Bayrama eriştirmeyi nasip etsin. Şöyle de elime alayım bir tane. Öyle bir vedamızı yapalım. Ya da şunu şöyle yapalım. Burada işte iki tane renk var. Turuncu mu gelir, beyaz mı gelir, hangisi gelir bir arayı bilemiyorum. Yani renkler birbirine karışık olacaklar. Çok güzel olur. Bak hani istemeyen iki rengi bir arada görmek istemiyorsa ayırabilir. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.